Şimdi onları arayıp gösteriye başlayacağım. Hadi gösterimize başlayalım bebeğim. Ichcha telefonu açar açmaz koşa koşa bana gelecek. Hop koşacak. Koşacak, koşacak, bize gelecek. Hmm, hmm, hmm.
Alo?
Eğer Yuvraj'ı kurtarmak istiyorsan kimseye söylemeden evden hemen çık. Hemen. Şimdi, hadi, hadi.
Ne oldu?
Dinle, oyun oynamaya kalkma. Her an seni gözetliyorum. Şimdi çabuk dışarı çık.
Kim aradı?
Ben hemen geliyorum.
Arayan oldu mu? Bir şey öğrendin mi?
Hiç haber yok.
Anlamıyorum doğrusu. Küçücük bir bebeği kaçırarak ne istiyorlar? Kim bu insanlar, amaçları ne? Hiçbir şey anlamıyorum.
Şşş. Sadece dinle. Dikkatli dinle.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
Kes sesini. Sen konuşmayacaksın. Eğer çocuğunu kurtarmak istiyorsan ne diyorsam yapacaksın.
Çocuğumu mu? Benim, benim çocuklarım yanımda ve gayet iyiler. Kimsin sen? Saçmalamayı bırak artık.
Yanındaki çocuklar senin çocuğun değil Ichcha. Kendi çocuğunu tanımıyorsun bile. Kendi kanından olanı tanımıyorsun. Senin oğlun Yuvraj, ben de Ichcha.
Yuvraj. Bu ne demek oluyor? Yuvraj Bay Ratot'un oğlu. Yuvraj.
Aç kulağını ve iyi dinle. Bu çocuğu sen doğurdun Ichcha, anladın mı beni?
Yuvraj.
Eğer çocuğunu hayatta görmek istiyorsan şartlarımı iyi dinle ve çocuğunu alıp git.
Şart mı? Ne şartıymış bu?
Kanha. Kanha'mı bana geri ver ve Yuvraj'ı alıp git. Bir tarafta Kanha, diğer tarafta Yuvraj.
Bu ne aşağılık bir teklif.
Sesini yükseltme. Bak, beni iyi dinle. Biliyorum şu anda polisin gözü üzerimizde. Benimle öyle bir konuş ki çocukluk arkadaşınla konuşuyorsun sansınlar. Sakın oyun oynamaya kalkma, yoksa... Ha? Ee, sana yirmi dört saat süre veriyorum. Sadece yirmi dört saat. Bunu kimse bilmeyecek. Bay Rathod da. Ne kocan ne de polis, anlaşıldı mı Ichcha?
Dinle beni. Alo. Ulaşılamıyor. Kanha. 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 Kim arıyor ki?
Alo?
Sana adresi mesaj olarak attım. Kanha'yı çabuk o adrese getir. Oyun oynamak yok. Tuzak kurmak yok Ichcha.
Bak, bu düşündüğün asla gerçekleşmeyecek. Çünkü Kanha benim oğlum. Öz oğlum olmasa da benim için fark etmez. Hem Yuvraj'ın oğlum olduğunu nereden bileceğim söyle.
<laughs> Nereden mi bileceksin? Sen çok tuhaf bir kadınsın Ichcha. Aa, sen anne misin yoksa dedektif mi? Ha? Sen de biliyorsun. Kendine bir bak, oğlun olduğunu hemen anlarsın. Ama kanıt istiyorsun. Öyle mi? Peki Ichcha. <sighs> Tamam, peki. Sana kanıt göstereceğim. Ne istiyorsan vereceğim. Tamam. Bak, bundan birkaç ay önceydi. Sen şehir hastanesinde bir bebek dünyaya getirdin Ichcha. Saatini de söyleyeyim mi? Bundela ailesi çok mutluydu. Sen de öyleydin. Herkes mutluydu. Sonra bu mutluluğu yaşayamadan başka bir haber geldi Ichcha. Evet, önce bir hemşire geldi. Ve sana ölüm haberini verdi Ichcha. Söylediklerim doğru, öyle değil mi ha? Sana yemin ederim Ichcha. Senin bebeğin o gün ölmedi. O hayatta. Şimdi onun oğlun olduğuna inanıyor musun? Ha? Evet hanımefendi. Yuvraj senin oğlun ve Kanha da benim oğlum.
Ama bütün bunları Bay Rathod neden bilmiyor?
Çünkü o çocuğu bir yetimhanenin yakınında buldu Ichcha. Eğer oğlunun hayatta kalmasını istiyorsan bana Kanha'mı geri ver ve çocuğunu al. Sana verdiğim zaman yavaş yavaş tükeniyor. Vakit kaybetme ve onu bana getir. Evet evet, bir saniye. Vay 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 vay. Yuvraj. Aa, annene merhaba desene oğlum. Ha? Hadi seni bekliyor. Evet. Söylesene. Söyle. Gülümse biraz. Hadi böyle yapma canım. Gülümse annene biraz. Hadi hadi. Evet evet evet.
Yuraj.
Aa, duydun mu Ichcha? Ha? Oğlun sürekli ağlıyor. Duy onun bu seslerini, duy. Oğlun hüngür hüngür ağlıyor.
Yuraj.
Buraya gelip gözyaşlarını silmeyecek misin? Ha? Ne dersin? Bak bak bak. Anne diye ağlıyor, duyuyor musun? Anne, anne.
Yuraj, lütfen. Ya lütfen. Avinash lütfen. Avinash, alo. Alo.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।